Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli pilav yapacağım. Bunun için malzemelerim 2 su bardağı pirinç. Ben pirinci ıslatmıyorum, direkt yıkıyorum. Bu şekilde yapıyorum pilavlarımı. 1 çay bardağı bezelye, 1 çay bardağı havuç, 1 çay bardağı mısır, 1 yemek kaşığı margarin kullanacağım. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağım. Yeteri kadar tuz kullanacağım. Öncelikle ben taze havuç kullanacağım. Garnitür olarak haşlanmış değil. Onun için havuçlarımı kestim. Bezelyem de zaten dipfrizimdeydi. Şimdi havuçla bezelyeyi öncelikle haşlayarak pilavıma başlıyorum. Yağım eridi, kızardı. Ben şimdi pirinçlerimi ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ kullandım. Şimdi pirincimi kavuracağım. Ne kadar çok kavurursak o kadar lezzetli olur. Birkaç dakika boyunca kavuracağım yağda. Pirinçlerim kavruldu. Ben tuzunu da ilave ediyorum. Tuz için ölçüm <laughs> vermeyeceğim. Ben bir tatlı kaşığı koydum. Çok tuzlu sevmiyorum. Evet, kaynar suyumuzu da ilave ettim. Şöyle üzerini geçecek kadar ben su kullanıyorum pilavlarımda. Gayet de tane tane oluyor. Aygazımın altını biraz daha açıyorum. Ve sebzelerimi de ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Renk renk de hoş göründü. Kaynadıktan sonra kapağını kapatacağım. 2-3 dakika hızlı ateşte kaynayacak. Daha sonra kısacağım altını. Normalde pilavın kapağı açılmaz ama ben sizlere paylaşmak için açtım. Suyunu çekti. Ben iyice kıstım tenceremin altını. Şu an tekrar kapağını kapatacağım ve kısık ateşte demlenmeye bırakacağım. Ve sonunda rengarenk sebzeli pilavım hazır. Tabağıma aldım. Şöyle tencereyi de göstereyim sizlere. Yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi tane tane. Gayet de güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. Güzel günlerde, güzel videolarda görüşmek dileğiyle.